doksan dokuzuncu Gazi Koşusu öncesi deklareler tamamlandı, start kuralları çekildi ve solumda ve sağımda üç jenerasyon jokeyler var. Saadettin Boyraz, Özcan Yıldırım ve Görkem Özçelik. Ben böyle bir ortamda bulunacağımı düşünmüyordum bugün kahvaltıya gelirken. Benim için de şeref oldu. Öncelikle yaştan itibaren Saadettin abiyle başlamak istiyorum sizin için de uygunsa. Saadettin abi, çok tecrübeli bir isimsin ve Gazi koşularında çokça yaşamış bir jokeysin.
Evet.
Ee, öncelikle Gazi Koşusu hakkında düşüncelerin e, nelerdir? Bu tecrübelerden çıkarttığın deneyimlerinden bahsetmek ister misin bize?
Tabii ki şimdi Gazi Koşusu deyince bizim için, bizler için, atçılar için, atçılık camiası için sadece bir yarıştan ibaret değil. Bunu her zaman söylüyorum e, mikrofon uzatıldığında. Gazi Mustafa Kemal Atatürk adına düzenlenmesi, e, Türk, Türk atçılığının derbisi, e, seneye de zaten yüzüncü yılını, kolay değil bir asır bu koşular koşuldu, bizden önce de koşuldu, bizden sonra da bir yüzyıllar daha inşallah koşulacak. O yüzden e, önemini sürekli daha çok arttırıyor. Sadece bir yarıştan ibaret değil bizim için.
Yarışçılık camiası için de e, hem yetiştirici hem at sahibi hem jokey arkasında büyük bir emek var. Sizler de bu emeğin sonuçlarısınız.
Tabii ki.
E, umarız sizler için de güzel bir Gazi Koşusu olur. Bu temennimi de iletmiş olayım. Ardından şöyle bir soruyla geleceğim. Brain Brewster'la start alacaksın Özcan. Ve e, Brain Brewster'la ilgili sezona verdiği aradan sonra gördüğü yarışlar biraz daha tatminkar değildi yarışseverler için. Brain Brewster hakkında son düşüncelerin, Safkan'ın son durumu hakkında bizlere bilgi verebilir misin? Ardından Saadettin abiye dönüp herhangi bir tavsiyeleri var mı diye soracağım.
Aslında e, bu sene gerçekten e, yarış severlerin Brem, Brem Brewster'dan beklediği yarışlar sergileyemedi. Hatta hepimiz evet son yarışlarında bugün o yarışları yapacak, o yarışları yapacak dediğimizde e, Safkan biraz eksik koşuyordu. Daha doğrusu eksik koştu diyebiliriz. Özellikle son yarışında beklentiler çoktu. E, altıncı yanlış değilsem yarış altıncılıkta bitirdi yarışı. Ama bakıldığı zaman rakipler e, daha formunda, daha yarış görmüş, daha böyle e, fit durumda geldiğini gördüğümüzde Brem Brewster'ın birazcık daha e, az yarış görüp yaklaşık bir kış arası altı ay beş ay olduktan sonra bir ciddi bir erkek deneme yarışı oldu ve sonra e, şunu söyleyebilirim, herhalde ilk uzun iki bin yüze çıktığında e, aslında Safkan e, bence hem kondisyon olarak hem güç olarak biraz eksik olduğunu düşünüyordum. E, ve yarıştan sonra da yarış e, sahiplerine de diyaloğa girdiğimizde e, E, ata bin, e, bindim. Binmek istediğim bir safkandı. E, bu yarışta da şöyle baktığımızda aslında yirmi iki atın gerçekten bugün hani laf olarak söylemiyorum. yirmi iki atın da bugün şanslı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, çünkü çok arada makas farklılığının olmadığını düşünüyorum. Yarışlara baktığımızda her yarışta başka bir safkan kazandı. Kazanan her safkan böyle iki boy, üç boy yapamadı. Hep arkalarında birer boy, neredeyse bir altıncı olan atın arasında beş boy, dört boy yok. E, o yüzden e, bence bu gazi son yılların en zor gazisinden birini düşünüyorum. E, bakalım inşallah şans bizden yana olur, benden yana olur. E, kazanmak güzel. E, umarım tekrar bu şerefe e, tekrar e, layık görünürüz, tekrar kazanırız. Bakalım. Herkesin ayağının düz basması diliyorum.
Brain Brewster'ın da ayakları düz bassın ve son olarak bu üçlü jenerasyonun sonuna dönmek istiyorum. Görkem, sen de hoş geldin. Safkan'la ilgili bilgiler alacağız ama öncesinde Gazi Koşusu senin için çok daha taze bir duygu. Gazi Koşusu hakkında neler düşünüyorsun? Çünkü her jenerasyon için farklı bir şey ifade ediyor. Sen de bir Z jenerasyonusun. Ee, neler düşünüyorsun?
Ya tabii bu yarışa katılmak çok büyük bir onur, gurur. Yani atamız adına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk adına koşulan bir koşu. Ee, tabii değerli abilerim var. Ee, benden önce tabii kaç senedir, yani yaklaşık on beş yirmi senedir at biniyorlar. Tabii ben daha yeniyim. Ee, bu yarışa daha dördüncü kez katılma şansı buluyorum. İnşallah gönlümüzde, kimin gönlünde varsa o kazansın. Kazasız belasız, atların ayaklarına taş değmesin. Güzel bir atamız adına yakışan bir gazi koşusu olsun.
Tüm düşünceleri aldıktan sonra Saadettin abiye son bir kez dönmek istiyorum. Saadettin abi, genç jokeyler için, gen-, <clears throat> jokey adayları, apranti okulundan çıkacak aprantiler için tavsiyelerin nelerdir? Gazi Koşusu'nda da diğer jokey arkadaşlarımıza neler önerirsin?
Tabii şimdi e, tabii ki herkesin gönlünde böyle bir koşuyu kazanmak e, var. Herkes arzu ediyor. Yani hak edenin kazandığı güzel, kazasız belasız güzel bir yarış olsun. E, daha gençlere, Özcan daha ortalarda şimdi bize <laughs> çok tecrübelendi. Kazanma
Örnek, <laughs> örnek aldığımız gerçekten Saadettin abi gerçekten e, hep örnek aldığımız ve yıllardır çok iyi anlaştığımız bir abimiz, saygı duyduğumuz. E, hemen hemen hep sürekli beraber oluyoruz. E, Saadettin abi bu yarışı çok hızlı götürmez diye düşünüyorum. <laughs>
şey vermeyelim, süfle
Saadettin abi...
Evet, şimdi gene <laughs> gene tempo yapacak abimiz, hepimizi kandıracak inşallah ama şunu söyleyeyim, her seferinde yarıştan sonra bana kızıyor ya, diyor bir kanmıyorsun diyor, <laughs> bırak diyor peşimi diyor, yarıştan sonra hep kızıyor bana.
vermeyelim, süfle vermeyelim. Şey,
Bakalım e, inşallah e, güzel bir yarış e, olur hepimiz için. E, güzel.
Sen pası atmışken Saadettin abiye tekrar döneceğim.
Evet.
tabii bu şimdi e, şey, e, işin latife tarafı da e, dönecek, e, yarışa dönecek olursak tabii e, çok genç Görkem kardeşimiz de işte ona benzer arkadaşlarımız da katılıyor.
Çok hızlıca.
Tabii çok biz de o yollardan geçtiğimiz için o heyecanı atmak çok kolay değil. Onlar tabii bindikçe, kazanmaya başladıkça, tecrübe kazandıkça onlar da tecrübelenecekler. Daha doğru hamleleri yapmaya çalışacaklar. Güzel bir koşu olsun diye diliyorum. İşte bütün yarışseverleri sağ yarış buraya bekliyoruz.
Atçılığın bayramı, festivali. İşte iki gün sonra her şey, ondan sonra herkes de bir rahatlayacak açıkçası. Kazanan kazan.
Gazi Koşusu özelinde hepinize bol şanslar dileyim. Çok kısa son soru soracağım çünkü Özcan'ın belirttiği üzere çok tempo verme dedi Saadettin abi.
Sağ olun. Tamam.
Saadettin abi bir tempo jokeyi mi? Böyle bir söylem var ama sen bu söyleme katılır mısın?
Ya her atın bir stili farklı. Ben tamamen hani bana yaftalanması çok doğru bulmuyorum açıkçası. Her atın bir stili var. Bekleyen atta da kazanabilirsiniz. Tempo yapması gerekiyorsa yaparsın ama onu doğru yaptığınızda daha iyi netice alırsınız. Hani aradaki fark bu.
Ve yanımda Ercan Çankaya var. Hop Breeze'le start alacak. Ercan, öncelikle nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Biz de teşekkür ederiz. Çok iyiyiz. Hop Breeze'le ilgili aslında bazı endişeler de oldu. Çim pisti gördü, beklenen performansı sergileyemedi. Sen Safkan'ı nasıl değerlendiriyorsun? Gazi Koşusu hakkında düşüncelerini de almış olalım bu vesileyle.
Ee, ekiple konuştum ben daha önce zaten. Ee, çimde koştuğu yarışta biraz e, dediğiniz gibi etkisiz kalmıştı. Orada da ufak tefek sorunlarından dolayı e, biraz eksik kalmıştı. E, ondan sonraki yarışlarında zaten gayet başarısı ortada. Yarış kazandı, ikinci oldu, güzel dereceler yaptı yarış içerisinde. Ondan sonra ben idmanda kendim at aldım zaten. Galobunu yaptım, kenterini yaptım. Ekip de çim göstermişti. Gayet çimde de başarılıydı. E, bu da bize artı olarak yansıyacak. E, bir e, çim koşusu kötü koştu diye de bu bir daha kötü koşacak diye bir anlam yok. Onun için e, atımız çimde gayet de iyi, başarılı olacağına inanıyorum.
Son taktikleri de aldığını öğrendik. Sanırım bir tercihli start e, durumunuz da var. Bununla hakkında görüşlerin nelerdir? Tercihli start sizin için bir avantaj mı olacak, dezavantaj mı?
E, tercihli start yarış e, içerisinde startın başlamasından sonra dezavantaj oluyor. Çünkü çok dışarıda kalıyoruz. Ama e, atımız biraz startın içinde huysuz olduğu için tercihli start alınması da e, artı bir şey, iyi bir şey olduğu için mecbur artık e, dış starttan devam edeceğiz.
doksan dokuzuncu Gazi Koşusu'nda size bol şanslar dileyelim.
Teşekkür ederim.
Yanımda Müslüm Çelik var. Müslüm Çelik deklarelere göre e, Grande Flusso ile start alması bekleniyor. Müslüm, öncelikle hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Safkan'la aslında birbirinizi çok tanıyorsunuz ama Gazi Koşusu başka bir heyecan, başka bir tutku. Senin Gazi Koşusu hakkındaki görüşlerin nelerdir ve yarış gidişatı hakkında neler düşündün kafanda bu yarışı koşturduğunda?
Grande Flusso isimli safkanla katılacağım doksan dokuzuncu Gazi Koşusu'na. Daha önce dört beş yarıştır beraber katılıyoruz ve atımızın idmanları tamamlandık. İnşallah pazar günü atamızın huzuruna çıkacağız.
Safkan'ın son çalışmalarını yaptırdın mı? Ee, peki Safkan'ı yakından takip ediyor musun? Ee, Gazi'ye nasıl geleceği hakkında bir bilgi verebilir misin bize?
Evet, idmanları son bir haftadır beraber tamamladık. E, Galoplarını, sprintlerini aldık. Atımız son derece iyi durumda. E, Burada yirmi iki safkanın e, Şansı eşit bir şekilde görüyorum. Gününde iyi olan, yarış şansı olanın kazanacağı bir yarış olacağını düşünüyorum. İnşallah bu sene şans bizden yana olur.
Bol şanslar dileyelim, ayakları düz bassın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ve yanımda Lost King'le start alacak olan Nevzat Avcı var. Nevzat, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Çok sağ olun. Yarışa çok formda giren bir safkana bineceksin ve Sait Akson ikinciliğiyle Gazi koşusunda iddialı konumdasınız.
Evet.
Safkan hakkında son bilgileri senden alalım. Ayrıca yarış gidişatı hakkında da düşüncelerin varsa bunları da bizlere belirtirsen çok seviniriz.
Yani yarış gidişatı olarak bende kalsın. Onun için çok fazla bir detay vermek istemiyorum. Atımın çünkü şansı var. İnanıyoruz ekipçe. E, atımın durumuna gelirsek de çok iyi durumda. Sabah sprintini de ben yaptım kendim gelip. E, son sprintini yaptık. İşte son hazırlıklarımız gayet de iyiydi. Atımızı çok beğendim. Yani son yarışı ölçüsünün üstünde bir yarış yaptı. Fotoda kaybettik. Önündeki safkan biraz açılmasından dolayı etkilenmiş olabilir. Son aksiyon, sonlara doğru aksiyonları bozuldu. Yani atımıza inanıyoruz. İnşallah bizi mahcup etmez. Ee, yani hayırlısı olsun. Elim ayakları düz bassın inşallah. Kazanmayı bekliyoruz bakalım. Yani bütün safkanlara da, koşan herkese de başarılar, kazasız belasız, e, sağlıklı bir festival günü diliyorum.
Bizler de Atyarışı nokta com olarak sizlere bol şanslar dileriz. Ayakları düz bassın.
Sağ olun, teşekkürler.
Mehmet Kaya yanımızda. Mehmet, öncelikle nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok sağ ol. Albayrak çok tecrübeli bir safkan olarak Gazi koşusunda start alacak. Sen de Gazi koşusunu kazanmış olarak tecrübeli de bir jokeysin. Albayrak'la buluşmanız e, senin için ne ifade ediyor? Albayrak bir numarayla start alacak ayrıca. Bu da önemli bir detay bence. Bir numarayla birinci olma şansını ne düzeyde görüyorsun? Albayrak hakkında da son bilgileri senden alalım.
Ee, Albayrak'la dediğiniz gibi ilk defa buluşacağım. Daha önce hiç e, bir araya gele, gelemedi, gelme şansı olmadı. Ee, ancak tüm yarışlarını izledim. Ee, kaybettiği yarışları, kazandığı yarışları, dediğiniz gibi tecrübeli bir at. Ee, mesafe limiti olmayan, mesafesinde koşacak. Ee, kalitesine çok güvendiğim bir safkan. Ee, bir numara olması pek bir şey ifade etmiyor. <laughs> bir ile yirmi iki arasında pek fark yok. Ancak az önce öğrendiğim kadarıyla stat, hani stat numarası sekiz çıkmış. Bu benim için güzel bir numara. Tam istediğim bir yerde çıkacak. O yüzden atıma çok güveniyorum. Kazanmayı düşünüyorum.
Ee, Albayrak bundan önce de Gazi koşusu minvalinde çok fazla prova gerçekleştirdi. Sen de bu yarışları izlediğini söyledin.
Albayrak için aslında yeni bir tecrübe olacak mı yoksa kendisi gibi koştuğunda bu yarışta Albayrak'ı tabelada görecek miyiz hatta kazanırken?
Yani tecrübe derken zaten de koştu, tüm klasik yarışların çoğunu koştu. Geçen seneden beri koşuyor. E, tabii caizse koşmadığı yarış yok. Tecrübe olarak, yani şey, yarış adeti olarak e, tecrübe sahiptir. Ancak e, yarış içerisinde şimdi ekibiyle bir analiz yapacağız. Tabii ki taktiksel olarak e, nasıl koşacağımızı, ne yapacağımızı birlikte karar vereceğiz. Atın zaten önceki koştuğu yarışları ve kaybettiği yarışları da göz önüne alarak belli bir taktik belirleyeceğiz. Bu anlamda da onu konuşamadık ama klasik bir yarış olacak zannedersem bizim atımız için. E, grubun hemen arkasında diye düşünüyorum. Çünkü öyle koşmuş, öyle daha çok seviyor. Biz de bunu yapmaya çalışacağız. Sonuca da bu şekilde ulaşacağız inşallah.
Sana ve tüm ekibe bol şanslar dileyelim. Albayraklarında ayakları düz bassın.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ve yanımızda Special Man'le start alacak Vedat Abiş var. Vedat, öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Gazi koşusu senin için ne ifade ediyor? Öncelikle öyle başlayalım. Çok da formda bir jokeysin. Herkesin gözü senin üstünde. Bu düşüncelerini aldıktan sonra da Special Man'le alakalı birkaç sorum olacak.
Gazi Koşusu e, Türk e, jokeyliğin en önemli koşularından biridir. Her jokey kazanmak ister. İnşallah da bize nasip olur. E, gerçekten mental olarak, psikolojik olarak çok iyi hazırlandık. E, atımızı da çok güzel tanıyoruz. E, sürekli bindiğim bir safkan, kabiliyetine, e, gücüne inandığım bir safkan. E, bugün için e, gerçekten çok heyecanlıyız. Çok az bir zaman kaldı. İnşallah güzel geçer.
Special Man özelinde de koştuğu bir yarışta nalının düştüğü ve ardından yarışseverlerin bunu fark ettiğinde bu safkan yüreğiyle koşuyor dediği bir isim. Sen bu safkana ne düzeyde inanıyorsun ve Gazi koşusunu nasıl bekliyorsun Special Man ve senin için nasıl bir Gazi koşusu olacak?
E, Tay deneme yarışında e, nalımız düşmüştü. Gerçekten e, pistin çamur olması, e, lehimize olmasından değil, e, bizi bayağı bir etkiledi. Atım e, çamur piste çıkamıyordu. Kuru pistte daha güzel koşuyordu. Hatta Ankara'da kuru pistte ilk defa uzunda e, gerçekten çok güzel bir yarış koştu. E, Gazi koşusu için de startımız da çok güzel. dört çıkmış. E, içeriden e, güzel avantajlı olacağız. E, yarışa güzel başlayıp güzel bitireceğiz inşallah.
Special Man Ankara'da uzun mesafe çim sınavından başarıyla ayrıldı. O yarışta da bazı eleştiriler demesek de safkanla ilgili bazı olumsuz düşünceler de vardı. Ee, peki İstanbul'daki uzun mesafe çim pist sınavından Special Man nasıl ayrılacak? Bununla ilgili bir dezavantaj yaşayacağını düşünüyor musun?
E, zaten uzunu koştuğumuzdan dolayı e, Ankara çimi aslında biraz daha sert oluyor. E, Bizim için İstanbul'da olması gerçekten bizim için daha avantajlı. Çünkü sert pistten daha yumuşak piste, daha rahat edeceği bir piste gelecek. Uzundan da bir şüphemiz yok. Bize uzunu da yaptı. Kolay bir şekilde düzlüğe çıkıp güzel bir yarış çıkarmıştı. Herhangi bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Safkan'a ve sana bol şanslar dileyelim. Ayakları düz bassın.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ve yanımda Bunnem ile start alacak olan Erhan Yavuz var. Öncelikle hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
E, Bunnem'le ilgili direkt bir soruyla başlayacağım. Bunnem'in beklediği tek şey uzun mesafe çim koşuları mıydı?
Bunnem yürek, yürekli bir at. Yani bunu dijital denemede de gösterdi. Yani orada çok yoğun bir trafik sorunu yaşadık. Ona rağmen yani o mesafede de o trafik sorununu yaşamasaydık o mesafede de mutlaka kazananlarla beraber girmiş olacaktık fotoya. Ona rağmen dördüncü kaldık. Ondan sonraki çıktığımız uzun mesafeyi zaten e, yani mesafe tutacağını orada da bize gösterdi. Kazanma başarısı gösterdi. Yani mesafenin uzaması tabii ki bizim avantajımıza, lehimize.
Ee, sen de bahsettiğin üzere dezavantajlar yaşadığınız bazı son iki yarışta geri planda kalıp sonradan yarışa adapte olduğu koşular gerçekleştirip ve bu koşularda Gazi özelinde gerçek bir prova denilebilecek koşulardı.
Evet.
Eğer Gazi koşusunda böyle bir dezavantaj yaşamazsa Bunnem bizleri heyecanlandıracak mı?
Tabii ki heyecanlandıracak. Yani herkesin dilinde bu Gazi'nin işte favorisinin olmadığı, atların çok eşit e, olduğu söyleniyor. Bana göre tam tersi. Bence Bunnem Gazi'nin büyük favorisi. Yani ben çok güveniyorum, çok inanıyorum. Bunu yapabileceğine inanıyorum. Ama tabii ki yani çok zor bir yarış. E, çok güçlü erkek atlar var. E, herkes kazanmaya odaklı, herkes kazanmayı çok istiyor. E, çok yarışa tempo vereceği çok belirli atlar yok. Yani temponun nasıl başlayacağı, nasıl devam edeceği bir muallak. Tabii bunlar yani benim kadar herkesin içinde bir dezavantaj olacak. Ama biz bunları avantaja çevirmeye çalışacağız. En iyi yerleri tutmaya çalışacağız. En iyi yerlerde atağa kalkıp doğru zamanlama yapıp inşallah düzlüğe istediğimiz yerlerde çıkarsak nihai sonuca ulaşacağımızı düşünüyorum.
Sana ve tüm ekibe bol şanslar dileyelim.
Çok teşekkür ederim.
Bunnem'in de ayakları düz bassın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
doksan dokuzuncu Gazi Koşusu öncesi röportajlarımız devam ederken yanımda Dejavu ile start alacak olan Ali Yıldız var. Ali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, sana şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Ee, Safkan'ın ne kadar yetenekli olduğu e, gözlerden kaçmıyor.
Evet.
Fakat şöyle bir detay var ki koştuğu ilk yarış hariç sadece dişi safkanlarla koşmuş. Bu senin için de bir endişe oluşturuyor mu? Çünkü erkek rakipleriyle koşmaması Safkan'ın buna alışmasının önüne geçmiş olabilir mi? Senin düşüncelerin nelerdir merak ediyorum.
Ya e, şöyle söyleyebilirim ki çok da bir korkum yok. Çünkü e, Dejavu aslına bakarsanız biraz da rakiplerine göre de koşan bir at. Yani yarışın temposuna göre koşan bir at. E, o yüzden erkekteki erkek rakiplerimle birlikte koşmamın, yarış yapmamın çok da bir e, bana korku uyandırdığını yani Yani çok da bir endişem yok aslına bakarsan.
Korkudan ziyade değil ama işte Ee, bir endişe olur mu diye.
Çünkü dediğim gibi e, biraz da rakiplere göre koştuğu için e, bu Gazi koşusunda da aynı şekilde olacaktır. Yani beklediğimizden daha iyi koşmasını bekliyorum. Çünkü hazırlıklarımız da çok iyi gitti. E, sabah idmanlarda olsun, galoplarda olsun e, çok hazırlıklı bir şekilde geliyoruz Gazi koşusuna. E, o yüzden çok fazla bir endişem yok.
Hazırlıklardan bahsettin. Son olarak yaptığınız, e, birlikte yaptığınız hazırlıkta Safkan'ın neşesi nasıldı? Keyfi yerinde miydi? Gazi koşusuna gelirken Gazi koşusuna geldiğini hissediyor mu sence?
Yani şöyle söyleyebilirim ki dediğim gibi zaten e, hazırlıklarımız tam şekilde geliyoruz. Sabah idmanlarda çalıştırma fırsatım da oldu ve e, galop yaptığım zaman e, o gidişatı bana Gazi Gazi'ye doğru gittiğimizi gösterdi açıkçası.
Yani hem Dejavu hem de sen Gazi'ye gittiğinizin farkındasınız ve bence yarışın favorisi olmamasına rağmen şanslı isimlerinden birisini.
Evet.
Sizlere bol şanslar diyelim hem ekibe hem sana. E, Safkan'ın da kısrağın da ayakları düz bassın.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Gazi koşusu heyecanı devam ederken bu heyecanla kısa bir ara verip Apranti Okulumuzun mezunlarından Yiğitcan Gökçe ile beraberiz. Yiğitcan aynı zamanda Apranti Okulu'nun otuz sekizinci dönem mezunları arasında okulu birinci olarak tamamlayan isimdi. Yiğitcan, öncelikle seni tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Apranti Okulu son dönemlerde biraz daha farklı şekilde yetiştirmeye ve sizlere yarışta da göstermeye, tecrübelendirmeye çalıştı.
Evet.
Bu sizler için nasıl bir avantaj sağladı? Çünkü sen de çokça yarış binip on üçünü de kazandın. Çok yüksek bir kazanma oranında vardı. Bu senin için ne ifade eder? Kariyerinin başındayken bu kadar başarılı olmak senin için nasıl bir motivasyon?
Tabii ki de benim için e, daha çok yarış binip daha çok e, kazanmak, her yarış bindiğimde ise kendime daha çok tecrübe edinip daha çok e, yarışlarımı izleyip daha çok kendime dikkat ediyorum. Her geçen gün ilerleme e, kat etmeye çalışıyorum. Her geçen gün atmışta kendimi daha çok geliştirmeye çalışıyorum. İlk öncelikle tabii ki de okulumuz e, iki seneden üç seneye çıktı. Bunun bize avantajları olduğunu düşünüyorum. Artı yönleri olduğunu düşünüyorum. E, şöyle ki e, okulumuz üçüncü sene olduğu için staj dönemine çıkıyoruz. Stajdayken, stajdayken yarışmıyoruz. Staj döneminde e, staj döneminde sabahlarımızı çalıştırıp gelip okulumuzda dinlenip daha sonra yarışlarımıza katılıyoruz. E, yarış katılma oranları ise son zamanlarda arttığını görüyoruz. E, bu benim e, daha çok e, başarı göstermem okuldaki e, hocalarımın, ailemin desteğiyle oluşan bir şey.
Yaşça büyük jokey abilerinle start alıyorsun ve onları gözlemleyebiliyorsun. Son olarak sana şunu soracağım.
Evet.
Türkiye sınırları içinde at binmiş jokeylerden hangisini kendine idol olarak görüyorsun? Örnek aldığın birisi var mı?
Tabii ki, tabii ki de her Türk e, jokerinin olduğu gibi ilk başta şampiyon Halis Karataş diyebilirim. Halis Karataş kendimi idol olarak görüyorum. E, biniş stili olarak e, Halis abi diyebilirim. Yarış içerisindeki zekası olarak Ahmet Çelik diyebilirim. E, yani her jokeyin farklı bir yönünü örnek alıyorum kendime.
Çok teşekkür ederim. Sana kariyerinde bol şanslar dileyelim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler.
doksan dokuzuncu Gazi Koşusu'na çok az kaldı ve ilklerin gazisi diyebiliriz sevgili Ali Kaçmaz için. Belgrad'da start alacak. İlk gazi heyecanın, neler söylemek istersin sevgili Ali Kaçmaz?
Evet, bu onuru ve gururu yaşıyorum şu an. Ee, ilk defa Gazi Koşusu'na katılacağım. Ekip olarak çok inandık. Çok güveniyorum atıma. Bu yarış için en iyi sonucu almak için mücadelemi göstereceğim. Umarım şans, kısmet bizden yana olur. Kazanırız, gururlanırız. İnşallah bakalım.
Şimdi dev derbiye kırk sekiz saat kaldı. Şimdiden o heyecanı görüyorum ve senin heyecanın bana da geçti.
Evet.
E neler söylemek istersin o heyecan? İlk, ilk kez Gazi'ye heyecanını yaşayacaksın.
Evet, gerçekten e, bir jokeyin hayali bu koşuda start alıp e, kazanmak. Ben de o hayallerin içerisinde yaşıyorum. Hedef yaptım bu yarış için. E, on üç on beş senelik yarış hayatım boyunca her zaman bu yarış için hayal ettim, hedef yaptım. Bu yarış için gerçekten çok ümitliyim. İnşallah en iyi sonucu alacağımdan eminim.
Peki Belgratan e, hakkında neler söylemek istersin? İlk kez e, beraber olacaksın ama şüphesiz güzel analizlerini yaptın, araştırdın. Neler söylemek istersin?
Belgrad'dan evet ilk defa start alacağım. Gerçekten potansiyeli yüksek, özel bir safkan. Daha önceki yarışlarını izlediğimde e, düzlük sprinti gayet güzel, e, başarılı sonuçlar elde etti daha önceki yarışlarında. Biz de en iyi şekilde bekleyip düzlük sprintini e, güzel bir şekilde yapıp sonuca gideceğiz inşallah.
Biz de sağlıklı yarışlar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün yanımda, şu an itibariyle yanımda Emrah Agun var. Geçen sene bugünlerde de yanımızdaydı ve sonu mutlulukla bitti. Abi öncelikle hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Ee, çok keyifli bir gün geçiriyoruz. Start kurallarımızı çektik. Artık her şey hazır. Ee, pazarı bekleyeceğiz.
Şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Geçen sene Dragon Flame'le kazanırken de aslında at yarışçılığı için devrim diyebilecek bir nitelikte yol haritası çizdiniz. Bu yol haritasında uzun mesafe deneyimi yoktu. Bu sene Database'le farklı bir yol, yol haritası izleyerek yine Gazi Koşusu'na geliyorsunuz. Şansınızı nasıl görüyorsunuz? Safkan'ın son durumu nedir?
Ee, geçen sene Dragon'la uzun koşmadan geldik. Çünkü e, Dragon gerçekten koştuğu yarışlarda da yaptığı galoplarda da e, bize uzun koşabileceğini hissettirdiği için ve biz de ona çok güvendiğimiz için e, denemeleri koşmadan gelmiştik, yanılmamıştık. Bu sene aslında Database aynı yoldan gelmiyor. Çünkü Dragon Gazi koştuğu zaman en uzun bin altı yüz koşmuştu. E, ama Database bin sekiz yüz koştu, bin dokuz yüz koştu, iki bin yüz koştu. Sadece provalar, Sait Akson, Mehmet Akif'i koşmadık. E, yine Database'e de Dragon kadar güveniyoruz. Sahaya çıktığı zaman gerçekten bütün gücünü vereceğine de inanıyorum. Bütün ekip de buna inanıyor, Akın da inanıyor. E, artık her şey bitti. E, Pazar gününü bekliyoruz. İnşallah bizim adımıza e, güzel bir sonuç olur. Ama tabii ki öncelikle koşan yirmi bir atında kazasız belasız bitirip E, ahırlarına döndüğünü görmek gerekiyor. Çünkü en önemli şey sağlık.
Sizlere, Akın Sözen'e bol şanslar dileyelim. Aynı zamanda database'inde ayakları düz bassın.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkürler.